yüz yetmiş ikinci denemeyi atacağız. Hadi bakalım. Ben bu atı farmlamıştım, düşürdüm. Oyuna bir sene ara verdim ama düşürdüğümü unutmuştum. Hala farmlamaya çalışıyordum. Şansıma achievement'ı gördüm Allah'tan. <laughs> O da iyiymiş. Toynakları olanları üzdünüz demiş Vision. Toynakları olanlar ama o ayakkabıyı giyebiliyor biliyorsun. Sadece altı toynak kalıyor. Mesela şunun ayakkabısı gördüğünüz gibi. Her ne kadar pençeleri gözükse de ayakkabı var ayağında. Şunlar çok fena ya. Elleri kolları demirden bebek. <laughs> Çıkma olursa yüzde yüz olana kadar keseceğiz galiba. Çıkmama olasılığı yüzde bire yaklaştırmıştık biz şeyde. iki yüz doksan dört deneme atıyorken Blue Proto Drake'te. Sence Banshee gelebilir mi? Ben zannetmiyorum. Yani bir, bir ırk olarak değil de ne bileyim. Mesela şöyle bir class gelse Necromancy gibi. Onlar hani böyle Banshee summonlasalar. Gerçi Shadow, e, Priest'lerin gölgeleri onlara biraz benziyor aslında. Yani aynı şey değil tabi de. Efekt olarak, Banshee efekti olarak. Şu tatlış panda varken ne hacet var orklara, undeadlere demiş Membuko. İşte orklar, undeadler de ona, ona tatlış gelenler oluyor. Bu arada ben bunu hala yüz yirmi yapacağım bir ara. <laughs> Karakter kaldı yüz on birde. Gerçi artık tankını da oynamıyorum bunun ya. Bu tank biliyorsunuz değil mi? <laughs> Çok öyle göstermiyor ama. yüz yetmiş ikinci deneme. Açıyorum. Açıyorum. Aç. Aç. Açtım. Yes be, işte bu. Ah. yüz yetmiş iki. Oley. Düştü sonunda. <laughs> Vallahi bildiler ya. Vallahi bildiniz. Düşecek diyenler bildiler. Çok teşekkür ederim.
Tebrikler.
Oh. Nihayet. Oh be. <laughs> Vay, Exomonk. İlk düşürdüğü ilk mount oldu hesabımda. <laughs> Hadi binelim dışarı. Bu da bir YouTube videosu oldu be. Hmm. Güzel. yüz on bir level'lık çömez mount <laughs> düşürüyor. <laughs> Aynen aynen. Evet. Ve mount koleksiyonumuzun üç yüz yirminci üyesi Fantes abone oldu.
G Z G Z G Z.
Çok teşekkür ederim. yirmi dokuzuncu ayında. Çok sağ ol. Şöyle şuralardan biraz uzaklaşalım. Çok güzel ya. Oh be. Nihayet.